şeyini bile Erkiletten hisarcıktan çıkta gel. Erkiletten hisarcıktan çıkta gel. İncileri sıra sıra dize gel. İncileri sıra sıra dizde gel. Ben çalayım siz oynayın koçlarım. Alaçayın çala siz oynayın koçlarım. Ellerine zillerini tahta gel. Ellerine zillerini tahta gel. Hacılar sakat yan yana Hisarcı kırardı kol kola Erciyes göz bebeğimiz Aslan gibi Kayseriliyiz Biz koç gibi Kayseriliyiz Hacılar sakar yan yana Hisarcı kırardı kol kola Erciyes göz bebeğimiz Aslan gibi Kayseriliyiz Biz koç gibi Kayseriliyiz Vır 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 fındıkları, çal zilleri, kaşıkları Sezcelere doyulmasın, bizde sabahlar olmasın Bizde sabahlar olmasın Kır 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 fındıkları, çal zilleri, kaşıkları Gecelere doyulmasın, bizde sabahlar olmasın Bizde sabahlar olmasın çok meşhurdur Kayseri'nin mantısı Çok meşhurdur Kayseri bastırması Evlerde dokunur bitmez halısı Şu Köylerde dokunur bitmez halısı Kızların çektiği cefa acısı Kızların çektiği cefa acısı Çok şükür yok bizde başlık parası İyi ki yok bizde başlık parası Acılar sakat yan yana sarıcı kırardık kol kola erciyes göz bebeğimiz aslan gibi gayseriliz biz koç gibi gayseriliz kaçılar sakar yan yana sarıcı kırardık kol kola erciyes göz bebeğimiz aslan gibi gayseriliz biz koç gibi gayseriliz Kır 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 fındıkları, çal zilleri, kaşıkları Ecelere doyulmasın, bizde sabahlar olmasın Bizde sabahlar olmasın Kır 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 fındıkları, çal zilleri, kaşıkları Ciğerlere doyulmasın, bizde sabahlar olmasın sabahlar olmasın